Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Evet, bugün Minecraft oynuyoruz. Allah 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 Allah. Mojang Mojang. Evet, en sonki girdiğimiz kalyon dünyasına gireceğiz. Hani dün bir video atmıştım YouTube'a. Attığım için attığım için zaten biliyorsunuz yani. İzlediğinizi de zaten. Ne bu? Tamam. Oyuna girip biraz eğleneceğiz. Eh, bir şeyler yapacağız. Ama ondan önce bekleyin. Evet, devam ediyoruz. Yine köpeğimiz burada oturuyor. Bu da benim yeni köpeğim. Onu da zaten dün göstermiştim. Oy. Evet köpekçim. Seni yine biraz besleyeyim. Sonra sen yine burada otur. Tamam, bu kalan etler benim kalsın. Bu seni fazla besledim. Bir de bu benim yanıma ışınlanmıyordu değil mi? Bu benim otururken inşallah yanıma ışınlanmaya gelmez. E, çünkü sıkıntı olur gelirse. Ve şurada bir altın var. Şu yuvarlağın içine bakın. Orada bir altın var. Ve ben elimden rahat göremiyorum ama siz rahat görürsünüz. Bakın orada bir altın var. Ne şimdi? Ne, direkt direkt öldüm. Şimdi arkadaşlar evet devam ediyoruz oyunumuza. Ya arkadaşlar kostümlerimiz bizim kırılmış daha demin. Bizim bakın kostümlerin hepsi kırılmış. Evet hadi bakalım. Kırıldıysa bile ne yapalım yani. Şimdi hileden alacağız kostümü. Şuradan yaratıcıya girerek. Bunları da şimdilik yedek olarak bırakıyorum. Ben şunları alıyorum. Daha demin lava düştüm gittim yanlışlıkla. Tamam tamam. Şimdi bunları da elmas yapayım, bunların da hepsini. Kürek. Kardeş hadi gidin. Bir tek yay falan duracak.
Bir, bir tane envanter yerim kalıyor. Tamam, bu duruma göre ne yapayım? Kendime kostüm aldım. Şimdi e, her şeyde bundan yapıyorum. Netherite. Netherite eşyalar. Netherite. Haydi bakalım. on bir. Şimdiki şöyle bir bakıyorum. Eşyalarımı geri koyacağım. Sonra bunların hepsini tekrar halledeceğim. Mesela elmaslarım var. Gerek yok şimdilik. Şu ikisini şöyle birleştireyim. Şunları da şöyle birleştireyim. Tamam. Şunu da şöyle. Başka birleştirilecek bir şey var mı? He, yok sanırım. Tamam. Çıkalım. Bir yukarı mı baksak? Madenlere mi girsek? Şöyle bir bakıyorum ben. Tamam, şimdi burada bir şey yok. Girmeyelim. Onun sesini de açıyorum biraz. Aşağımız lav. En aşağıya iniş yok. Yani ben istersem inerim. Yine yapmadım iniş oraya. Burada en son en aşağı kat burası. Yani benim evimin olduğu yer en aşağı kat. Ee, niye bunlar böyle bilmiyorum. Ben bunları şunlarla kırayım hemen. Tamam, bunları attık. Görüşürüz. E, tamam. Şöyle çıkalım bakalım. Şuradaki madene de girerdim de dur. Şimdi bir girmeyelim oraya. Bir ben bir yukarı bir çıkıp oraya bir bakayım. Ee, şuradan şöyle atlarsam heh, tamam. Buraya da yukarı böyle saçma bir merdiven yaptım. Çok böyle dönmeli falan filan ama idare eder ya. O kadar da önemli değil yani. Şimdi şöyle bir bakıyorum yukarılara. Aşağıda olduğum için de biraz yalnız bir yer. Ne bileyim, şöyle eğileyim de düşmeyeyim hep. Ya ne bileyim, çok yalnız bir yer. Şu an eğildiğim için düşmüyorum bu arada. Eğilmiş şu an. Eğilim yani. O uçta duruyorum. Uçta duruyorum lan. Ne kadar garip. Hayır. Düştüm. Neyse. Yine eğilelim. Böyle işte çok yalnız ve sakin bir yer burası. Mesela karşı tarafta bir zombi var. Ve ikisi de beni görmüş. Ne yapıyorlar? Nasıl geleceğim? Nasıl geleceğim? E gel hadi. Bak şimdi geliyorum ben sana. Bu zombiler niye böyleler? Selam. Gel lan. Gel.
Orada geber git defol. Gerizekalı. Sen kime bulaştığını sanıyorsun? Orada bak. Aşağıda da bir yer var. Bir dakika. Ben oraya da gitmek istiyorum. Orada bir tahta falan gördüm. Tabii ben bilerek atladım evde doğmak için. Selam köpek, nereye bakıyorsun? Selam. Yatakta otur da yatağa işeme. Şimdi şu meşalelerimizi bir hazırlayalım. Tamam. Şimdilik çapa gerek yok. Dur şunu şöyle açayım şunları. Şimdilik çapaya gerek yok. Çapa envanterde kalsın. Hatta şöyle küçük bir düzenleme yapalım. Dur dur. Şunlar şöyle. Şu şöyle. Tamam. Ben oraya bir gideceğim. Bayağı bir maden var. Bu bizim düştüğümüz yer çok fazla madenli bir alan. Ben şimdi nereye atlasam ya? Şuraya atlayacağım da kafamda blok falan var benim. Ben nasıl atlayacağım? E ben şuradan direkt burada en aşağı atlarsam öleceğim büyük ihtimalle yani. Ölürüm büyük ihtimalle. O yüzden ben direkt şuradan birkaç tane. Ha biz aşağı nasıl ineceğiz ya? Ya da inmek için direkt şuradaki suya tutunuruz. Heh, asansör kaynağı. Ha. Evet, burayı hiç düşünmedim ve suya düşüyorum. Dur dur. Şu asansöre çık. Burası bizim asansörümüz de olabilir. Evet. Ve şimdilik bize kürek de gerekmiyor. Tamam. Evet, tabii koyunca hemen kırılıyorlar da ben şuradaki. Ama benim küreye ihtiyacım var ya. Benim o zaman şimdilik neye ihtiyacım yok bilmiyorum ki. Ben şuraya bilmiyorum. Taş sayımı görmek için o zaman şu baltayı kaldırırım. Yani. Beyin. Tamam. Şuradan dikkatlice. Oo, kendine minnak bir yuva kurmuş. Evet, buraları aydınlatıyorum biraz. Şu spawn point'i kırsak, e, şey, spawnları kırsak var ya, ha. Tamam, bir sürü X P de aldım. Arkamdan böcek falan gelmiyor değil mi benim? Örümcek.
Oğlum bayağı bir ağ kurmuşlar ya. Örümcek ağı kurmuşlar hep. Bu nedir? Eşek gibi ağlar kurmuşlar. Bu nedir ya? Bu nedir? Bu nedir böyle? Bir de bu kadar fazla ip kazanıyoruz ki ip kazanıyoruz bunlardan, ip. İp var. En çok ip kazanıyoruz. Evet, yine şuraya. Buralar da çok bollu bir yer ya. Çok bol. Şu kılıçlarla kırıyorum buraları. En dayanıklı kılıç netherite eşyalar. Yani netherite kılıç. Bu nedir ya? Bu nedir? Bu nasıl bir bolluk? Bu nasıl bir kıtlık? Bu nasıl bir kıtlık? Nasıl bir bolluktur? Orada bir sandık görüyorum. Evet. Sandığı açacağım. Dur bakayım. Birkaç meşale daha koyuyorum buraya. Oy oy. Hiç işler bitmiyor. İlk bu burayı açalım. Evet, bir tane elmas çıktı. En azından bir tane bile olsa değerlidir yani. Ekmek falan var. Meşale buldum. Üç tane beleşe meşale. <laughs> Tam ad etiketi buldum yine, isim etiketi. Evet. Zombi ile örümcek buradaymış. İleride de bir yer var bak. İleride gözüküyor bir yer var. Tamam ya, buradaki ağları da kırmak olur. Evet, yeni yol hedefimiz burası. Sen niye direkt bana saldırdın? Onu anlamadım. Niye direkt beni sal niye direkt bana saldırdılar onu da bilmiyorum. Neyse. Ee, ben bir tane taş kazayım, tamam mı? Bir tane taş alayım. Tamam, taş sayımı görebilmek için envanterimi böyle yaptım. Yanlış yere koydum. Aa, ben oraya mı koydum? Ya sen nasıl bir kontrolsün? Nasıl bir şeysin? Hep şu geri zekalı ağ yüzünden. Lan defol git. Çekil çekil çekil. Şurada şu çitin şurada bir dengede durayım, tamam. Defol git ya. Tamam. Bu su gitti. Şimdi rahatça engelimizi kapattık. Engel yok artık. Altın falan var. Alalım mı? Alalım hadi ya. Altın. Tamam, güzel. Şuradakini de aldık mı bitiyor herhalde. Ha, bitti evet. Ama ben altın sayımı görmek için değil. Ben taş sayımı görmek için. Taş sayımı. Şunlardan kazıyorum birkaç tane. Tamam, çekilin. E ben yine nereye geldim ki? Aa, benim evimin arka tarafına geldim ben. Arka tarafın çaprazının aşağısına geldim. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Burada odun modun falan var ve ben bu odunları böyle yerleştirmedim ha. Neyse. Şurada küçük bir maden var da sürekli bir maden karşılaşıyoruz ya madenle. Bu arada arkasına yani aşağı inmek için en iyi yol burası. Şuradan dur bakayım bir dakika ya. Benim bir yere bir taş koymam lazım. Dur. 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 Abi düşüyorum dur. Ya pezevenk pezevenk. Dönmüyor dönmüyor. Kamera dönmüyor ya, sen nasıl bir pezevenksin? Nereye daldım ben? Hay senin ananı şey yapayım ben. Ya bu ne? Ne oldu lan daha demin? Dö- dönemiyorum ya, dönemiyorum, oyun dondu. Defol git. Hayırdır ya? Senin gibi lavın şeyini var ya. Senin gibi lavın amacını şey yapayım ben. Şerefsiz. Hayırdır? Şunları al, şunu al, şunu al. Bu nedir ya? Bir de mal mal sürüklüyor ya. Defol ya, bu ne? Bıktım usandım ya. Orada bir maden mi var? Ha yok. Aa! Burada bir yer olduğunu ben tahmin etmiyordum. Dur bakalım. Ben lava sürükleniyorum. Dur dur. Ama ben hiç lava düşemiyorum ki. Engeller var. Kafanı kırarım ha. Gerizekalı. Dur dur. Şuradan bir çıkayım iki dakika. Şu tahtanın üstünde dur. Bu ne be? Şuraya. Heh tamam, atlayabildim. Evet, yine bir yolculukla karşı karşıyayız da ben sanırım daha önce buraya gelmişim çünkü meşale falan koymuşum ben buralara. Evet, burayı hatırladım.
Yine bir bakalım. Tamam, meşale koymaya gerek yok zaten. Ben buraları aydınlatmışım yeterince. Ama gitmediğim yollar da varmış burada. Gitmediğimiz yerlere de bakalım. Şu an çok karanlık gözüküyor bende ekran. Hem de benim yerim, yani şu an benim ekranım güneş gören bir yer. Yani ben şu an tableti rahat göremiyorum ama eminim ki size güneş yansıması gelmediği için siz rahat görürsünüz. Ve zaten ben videomu yüklerken izleyeceğim bakalım rahat gözüküyor mu gözükmüyor mu. Gözüküyorsa sıkıntı yoktur. Evet, ben yukarı çıkmadım herhalde. Dur bakayım. Ben otuz dörde elli iki. Şunu şöyle yap. yirmi iki altmış dört oldu bu defada. E ben şuradaki A'yı bir kırayım ve benim kafamda bir şey var. Dur bakayım. Hay ben sizin... Zaten hastayım ya. Zaten hastayım, bir de uğraştırıyorlar. Minecraft niye beni bu kadar fazla uğraştırıyorsun Minecraft? Şuradan bir çıksana. İbine, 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 ibine. Tamam. Buraya atladık. Burada o kadar fazla altın var ki. Ama ben bu altınların hepsini toplamayacağım. Yine bir tane altınla karşılaştım. Bu nedir ya? Bu nasıl bir altın? Hadi o zaman bir sürü altın toplayalım. Zaten bayağı bir altın var ve redstone da var. Tamam, redstone'ları da alalım. Videoda on yedi dakika olmuş, haberimiz yok. Ve bu yeni sandık mı? Evet, bu yeni sandık. Bizim daha önce bakmadığımız bir sandık bu. Tamam, güzel. Ama buradan pek bir şey çıkmadı ya. Şu tohumları da şöyle. Kömür çıktı. Tamam, kömür. Ben de zaten kömür bekliyordum da bu kadar az beklemiyordum ya. üç tane çok az. Tamam, şu ikisini şöyle birleştirelim. Birleştirecek şunu şöyle ekleyelim. Başka birleştirilecek bir şey var mı? Birbirine. Şunu şöyle koyayım. Tamam, başka birleştirilecek bir şey yok. Evet evet. Ben buraya gelmişim, o kadar meşalem falan var. Ve ben sıkıştım burada, dur. Oğlum bu ne ya? Ben şurayı bir kırayım da. Benim buraya daha önce gelmediğim yer, hem de ya meşale falan koymuşum hep buralara. Ve ben bu sandığı görmemişim. Ben kör müyüm neyim ya? Ya kör olduğumu düşünmüyorum. Tamam, şunları da alayım. Ne yapayım? Kil mi çekeyim ben? O kadar yolu tekrar gitmek istemiyorum. Nereden çıkıyorduk biz ya? Ben hiç uğraşmayacağım. Direkt kili basarım. Bu kadar basit ya.
Hava durumu açık olarak değiştiriliyor. Tamam, kill kill kill. Öldüm ya direkt. Hiç uğraşasım yok. Tamam, şimdi sandığımızı alalım. Sandığımızda bayağı bir yer var yine. Çok da fazla yok ama yine de. Tamam, şunları birleştir. Birleştirilecek olan şeyleri birleştiriyoruz arkadaşlar. Mesela böyle, çakıllar böyle. Ad etiketi tamam. Falan. Ne bu? Diroid. Di, diroid mi? Dioritmiş. Diroid. Diorit, evet, diorit. Şöyle raylar, ekmek falan var ya. Ekmekleri de koyuyorum ben sandığa. Hiç daha önce hiç çit toplamamışız. Direkt böyle yapıyorum. What? Bu ikisi birleşmiyor mu? Bu ikisi birleştirilmiyor. Bu maden arabasıyla bu ikisi birleştirilmiyor sanırım. O yüzden yani ekstradan bir tane yer kaplamış olacaklar. Neyse. Tamam. Ne bu? Dedektör, bu aktivatör olmalı. Evet, aktivatör. Aslında onun adı aktiviter. Tamam, sandık buldum. Tamam, sandıkları çıkaralım sandıktan. Sandık sandığa nasıl sığıyor bilmiyorum. <laughs> Çok da garip oluyor. Tamam. Daha birleştirilecek bir şey yok. Tamam. O altmış dört tane ip ipimiz olmuş bayağı bir. Tamam tamam. Her şeyden çokar tane var. Her şeyden çokar tane, yani her şeyden bir sürü var. Balçık topu var. La balçık topunu ne yapalım? Şimdi ben şu sandıkları şöyle bir alayım. Bunları da bir yerleştirme yeri yapalım. Nereye yerleştirelim? Evet. Hadi bakalım Kayra, iş başına koyul o zaman. Tamam, daha e, badene inmeyeceğiz. Hemen. Şunları geri koyuyorum. Küçük envanter düzenlemesi. Şunlar şöyle. Tamam, şimdilik bunlar kalsın. Şuraya ağaç odun sayımızı şey yapacağız. Şimdi kılıcımı aldım. Yola çıktık. Hadi bakalım. Allah sakın düşmeyelim. Merdivenden ne alakaysa çıkarken çok hızlı bir şekilde çıkıyoruz. Niye böyle bilmiyorum.
Tamam. Şuradan hemen bir tane ağaç keseyim de burası çok güzel ya. Hiç ağaç kesesim yok yani. Ama dur bakalım. Şöyle bir gezinti yapıyorum ve benim yani ne bileyim benim denk geldiğim yer de çok ormanlık şeylik bir alan ya, orman. Bir kanyon bir de orman. <laughs> Ne kadar garip ya. Hasta olduğum için kameramı da hiç açmıyorum. Ne gerek yok yani, hasta olduğumuzda kapatalım yani. Niye özelimiz anlaşılsın ki mesela, yani şu an burnumu siliyorum yani. Niye kameramı açtığımda burnum niye silerken gözüksün ki silerken? Neyse. Ama yani hastayım biraz. Yine <clears throat> yine düzelir ya. Çünkü bu sonsuza ilerleyen bir şey değil ki. Evet, yine hava durumunda yağmur. Nerede lan? Odunu ben niye kıramadım? Kırdım ben onu, ben kırmıştım. Lan sen şimdi nerede kanyon? Kanyon şu tarafta mıydı? Lan kanyonu unuttum. Şu taraftaydı, dur. Gidelim. Kanyon neredeydi ya? Ha, buradaydı. Yanlış yoldan gittim sandım ya. Şimdi hemen şöyle hoplaya zıplaya gidiyorum ben. Yani ölmem bu kadardan da. Tamam. Direkt şuradan şöyle atlıyorum. Ama yani abartma ya. Küçücük bir şeyden ne, niye ölüyoruz ki? Hem de bir de evimizin kapısını açık unutmuşuz. Yani kapatalım da. Şimdi odunları çevir. Yine bir sandık yeri yapacağım çünkü. O yüzden odunları toplamaya gittim. Şimdi şöyle eğilerek yapabilirim rahatça bu işi. Dur bakayım. Şu yanları böyle kapatayım. Dikkat edelim. Az odunum kaldı. Buraya böyle yapacağım. Küçük bir tık daha ilerleteyim diyeceğim de yetmeyecek herhalde. Ya bak şöyle şeyler çok sinir olurum ha. Alt tarafı bir blok be. Öf, çok sinir oldum bak şimdi. O creeper var, dur. Creeper'a görünmeden. Evet, Creeper'a görünmeden dedim ve göründüm.
Git patlıyorsan aşağıda patla salak. Öldü. Öldü salak. İyi ki de ölmüş. Bir tane alırım olur biter ya. Bu nedir ya? Çok yani tam bir tane odun kalıyor. Sinir ya. Sinir ya. Tamam. Bu da yeni sandığımız. Şimdilik burası dolunca o tarafı kullanmaya başlayacağız. İki sandıkta dolunca ne yapacağız bilmiyorum ben. Tamam. Şimdi başka ne yapacağız? Bilmiyorum başka ne yapacağız. E bitirelim. Bitirelim mi? Bitirelim. Evet. Şöyle bir son olarak üst katları bir geziniyorum. Tamam, şöyle üst katları geziniyorum. Az daha düşüyordum. Dur bakayım. Şu şurada bir yarasa var. Ha, ben şuraya bir atlayarak dur bakayım ya, dur. Hayır. Aa, dur, ölmedim lan. Şimdi biraz daha canım alsın. Ya şey canım dolsun. Ya da dur ya, Allah belanı. Gittim öldüm. Lava atladım. Neyse. Arkadaşlar like atın. Abone olun. Tekrardan görüşmek üzere. Bu arada buradan şöyle bir olay deneyeceğim. Ama yapabilirsem. Buradan evin üstüne çıkma yolu yapacağım. Öyle bitirelim videoyu. Abi sen şakasın ha. Her kazdığım yerin altında niye bir engel var? Niye bir şey var? Şuradan, şuradan şöyle sandığa basarak çıkabilecek bir şekilde şöyle evimin üstüne bir yol yaptım. Evet böyle. Evet o zaman arkadaşlar hemen evimize girelim. Evet arkadaşlar like atın, abone olun. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.